Merak duygunuz ne kadar güçlü? Sizin için bir test hazırladım arkadaşlar. Merak duygunuz ne kadar güçlü? Bunu ortaya çıkaralım. Einstein'ın merak duygusu çok güçlüydü. Bakın bakalım sizin merak duygunuz ne kadar güçlü. Hemen hızlı bir şekilde size sorduğum sorulara verdiğiniz cevaplarla bunu ortaya çıkaralım. İnşallah iyisinizdir. Bakalım nasılsınız? Hemen veriyorum. 1. Farklı insanları, olayları ve mekanları severim. Seviyor musun, sevmiyor musun? Hocam ben olduğum yerde oturup kalmayı severim. Ya öyle insanlar var ki hayatları boyunca aynı yerde kalıyor ve hiç sıkılmıyor. Olmaz. Meraklı insanda bu yok. Farklı insanları, olayları ve mekanları seviyor bunlar. Benim bir tanıdığım var. 15 yıl tatile hep aynı yere gitmişler ya. Hep aynı yer. Başka hiçbir farklılık yok. Enteresan değil mi? 2. Bilinmezi olan işleri seviyorlar. Hocam garanti işi severiz biz. Ne olacağı belli. Ay sonu bana gelecek para belli. Maaşım net. Olmaz. Her zaman aynı şeyi yapmak sıkıcı geliyor bunlara. Ne zaman ne kazanacağım belli olmamalı. Hocam bu benim işime gelmez. Birçok insanın işine gelmez. Ama meraklı insanlarda bu var. Bilinmezlik hoşlarına gidiyor. 3. Sürekli olarak kendimi, hayat görüşümü, kendime karşı bakış açımı sorgularım. Ben beni sorgulatacak ortamları seviyor muyum? Yoksa kabuğuma çekilip orada kalmayı mı istiyorum? 4. Biraz korkutucu ve endişe verici şeyler yapmayı severim. Şimdi risk alma, farklılığı deneme cesaretiyle ilgili bir şey. Bu var mı yok mu? 5. Zorlayıcı durumları, karşıma çıkan zorlukları beni geliştirme fırsatları olarak görürüm. Karşıma çıkan zorluklara bu beni geliştirir, bu beni büyütür gözüyle bakabiliyor muyum? Bu var mı yok mu? 6. Gittiğim her yerde yeni tecrübeler ararım. Ve gittiğim her yeni yer benim için heyecan kaynağıdır. Yeni tecrübeler, yeni insanlar, yeni ortamlar, yeni mekanlar. Bunları ben heyecanla karşılarım. Ben de ne yapacağım bu yeni şeyler karşısında diye düşünürüm diyorsan olmaz. 7. En mutlu olduğum anlar zor bir şey yapmaya, başarmaya çalıştığım anlardır. Beni zorlayan ortamları seviyor muyum? Ne kadar seviyorum? 8. Günlük yaşamda belirsizliği seven bir insanım. Her şey net olacak, her şey belli olacak, böyle bir şey yok. Ben neyin ne zaman ne şekilde yapılacağının belli olmaması beni daha çok mutlu ediyor.
9. Karşılaştığım yeni durumlarda elimden geldiğince yeni bilgiler edinmeyi severim. Yeni bir durum, yeni bilgiler ve ona uyum sağlamam lazım. Evet arkadaşlar, bu 9 madde eğer evet diyebiliyorsanız merak duygusu güçlü olan bir insansınız. Ama diyemiyorsanız merak duygunuz çok da güçlü değil. Siz risk almayı, yeni şeyler denemeyi, atılım yapmayı, bunu çok da göze alabilecek bir insan değilsiniz. Siz değişmezi istiyorsunuz. Her şey güvenli olsun, her şey belli olsun, net olsun, benim kafam rahat olsun düşüncesindesiniz. Şunu unutmayın. Merak etmeyen insan kendini geliştiremez. Merak olmalı. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.